Selamlar. Bugünkü konu Almanya'daki sigortalar. Almanya'da yaşam, sigorta. Güzel. Neden? Çünkü burası bir sigorta cenneti. Bu ne demek? Her yerden sigorta fışkırıyor. Yani işte trafikte gidiyorsunuz. Trafikte gitmenin ayrı bir sigortası var. İşte aman ağzımızın tadı kaçmasın Ali Rıza Bey. Avukata düşersek çok fazla paramız gitmesinin ayrı bir sigortası var. İşte Türkiye'de de var gerçi. Dişin ayrı sigortası var. İşte SGK dediğimiz şey zaten özelleştirilmiş. O bambaşka bir durumda falan fişman. Oğlum bu küçücük arabayı buraya nasıl yola çıkartıyorlar ya? Bak bütün yolu mahvetmiş. Kaçta gidiyorsun lan? 15'te mi? Dur ben geçeyim vicdansız. Aşağı mı döneceksin acaba? Ha? Tamam dur. Ben geçeyim sen sonra geç. Geç bisikletli. Ha. Ben böyle gideceğim. Lan oradan gidemiyor muyum ben? Yaya geçidi yok mu orada? Yokmuş galiba yaya geçidi. Bence vardır ya. Dur bakayım bulurum ben şimdi. Ben ayarlayacağım şimdi onu. Değil mi? Şöyle durayım. Hı. Arabalar gitsin. Tamam. Ölmeden şuradan şuraya geçeyim. Şimdi sigortalarda şöyle bir durum var. Mesela benim gibiyseniz eğer, benim gibi geldiyseniz size devlet dediği aslında AOK hadi diyelim ya da bir sürü farklı sosyal sigorta türü var. O sosyal sigorta firması var diyeyim. Türü değil de sosyal sigorta firmaları var. Bu arabaların sesi de mahvediyordur büyük ihtimalle şu andaki konuşmayı ama bir mikrofon almanın zamanı geldi galiba. Neyse Türkiye'den dönünce onu alırım. Şimdi buradaki sigorta çeşitlerinde şey yapıyorsunuz. Herhangi bir sosyal sigorta firmasını seçebiliyorsunuz ve o aslında orada standartize edilmiş süreçler var. O süreçlerin içinde siz bir sağlık sigortasına kavuşmuş oluyorsunuz ve sizin aslında bir yandan da emekliliğiniz devam ediyor diyelim. Peki buradaki bedeller de yine Türkiye'de olduğu gibi maaşınızla beraber yükseliyor. Ne kadar çok maaş alıyorsanız o kadar çok para ödemeniz lazım sigortaya. Ve işte maalesef <laughs> işte çalışanla beraber devam ediyorlar hayatlarında diyeyim. Böyle bir denge var. Aynı Türkiye'deki gibi. Çok farklı değil. Sadece buradaki SSK kurumu tek değil. Türkiye'de tek, burada bu SGK kurumunu özelleştirmişler.
Diğer taraftan eğer benim gibiyseniz, yani buraya çalışmaya mavi kartla gelmediyseniz ve işte şirket kurduysanız buradaki problem şurada başlıyor. Sizin hiçbir sigortanız, yani hiçbir şekilde çalışma geçmişiniz olmadığı için bu özel sigorta şirketleri size güvenmiyor demeyeyim de az güveniyor. Ve size sigorta yapmayı reddediyorlar. Sigorta yapmıyorlar size. Bu durumda ne yapıyorsunuz? Özel sağlık sigortalarına gidiyorsunuz. Özel sağlık sigortaları da tıpkı yine Türkiye'de olduğu gibi uçuk paralar. Yani böyle 400-500 euro civarlarında aylık olarak. Şimdi bu bedelleri verdiğiniz zaman size sadece sağlık hizmeti veriyor. Diğer taraftaki bu emeklilik hizmeti gibi, yani emekli olduğunuz zaman size emeklilik maaşı bağlanması gibi hizmetleri vermiyor. Şimdi bu durumda emekli olamıyorsunuz ama sağlık hizmetlerinden yararlanıyorsunuz gibi bir akış oluyor. Diğer yandan bunu işi çözdünüz, sağlık sigortasını çözdünüz. Sorumluluk sigortası diye bir şey var. Bu sorumluluk sigortası nedir? Gittiniz birinin arabasına tekmeyi attınız, yamulttunuz. Bu çok bile bile oldu da tekmeyi attınız. Bisiklette giderken vurdunuz. Şimdi bisiklette giderken vurduğunuz zaman bu bir trafik kazası bile olsa eğer suç sizdeyse bisikletlinin de bunlar ne lan, elma mı? Vallahi güzel elmalar varmış. <laughs> Ulan şu ağaçları kesip insan şöyle bir site yapar. Vicdansız herifler. Neyse, bisikletlinin de herhangi bir trafik sigortası olmadığı için doğal olarak ne oluyor? Bu parayı suç sizde olduğu için ödemeniz gerekiyor. Bunu ödemek için ne yapacaksınız peki? İşte burada sorumluluk sigortaları devreye giriyor. Bu sorumluluk sigortalarıyla beraber siz aslında bu parayı ödemekten yırtıyorsunuz diyeyim. Çünkü onlar sizin adınıza, yani sizin yapacağınız, sizin vereceğiniz zararları sorumluluk altına alıyor. Onların sorumluluğu altına alıyorlar. Ve bunun da bedeli aylık olarak çok büyük paralar değil gerçekten. Böyle kişi başına 10 euro civarında. En azından bu riskin tamamını sigorta şirketine devretmiş oluyorsunuz bu parayla. Ve böylece aslında sizin verdiğiniz zararların bu evdeki işte su kaçağı da olabiliyor bazen. Bu sizin verdiğiniz zararları ödemek için bir sigorta yaptırmış oluyorsunuz. Diğer bir böyle çok genel bir sigorta da avukatlık sigortası. Bu avukatlık sigortası nedir?
Almanya bir hukuk devleti olduğu için diye başlamak istiyorum buraya. Almanya bir hukuk devleti olduğu için eğer bir probleminiz varsa herhangi biriyle doğal olarak mahkemeye gidiyorsunuz. <laughs> Yani orada hani size vursalar bile mahkemeye gidiyorsunuz yani. Tekme tokat kavga edemiyorsunuz zaten. Hani oldu ki karşınızdaki psikopat çıktı, size vurdu. Bu sefer yine mahkemeye gidiyorsunuz. Hani ben bir şey yapmıyorum diye değil. Yani size de bir şey olabilir. Bu mahkemeye gittiğiniz zaman da ne oluyor? Avukat aslında bu parayı, avukata para ödüyor olmanız lazım. İşte mahkeme açılıyor. Mahkeme açıldıktan sonra süreçler devam ediyor. Avukatlık ücretleri zaten inanılmaz boyutlarda. Şimdi bundan da yırtmak için ne yapıyorsunuz? Diyorsunuz ki, daha doğrusu sigorta şirketleri <laughs> demiş ki, çok akıllılar çünkü. Demiş ki biz bunu da koruyalım. Koruyun, nasıl koruyacağız? Tamam demişler. Ya sen bize ayda yine 20-30 euro ver. Ben senin bütün bu avukatlık işlemleriyle ilgili koruma sağlayayım. Buradaki sorumluluğu ben alayım. Sen yine kafan rahat <laughs> kavga et. Yok değil, kavga etme de. Yani yine de şey değil, hani kafan rahat olsun demiş. Tamam, okey abi, onu da veriyorsun. Yani bu üç tane, yani diğer ilk baştaki zaten mecburi. Ama diğer ikisi çok genel olarak herkesin yaptırdığı sigorta çeşidi var. Diğer taraftan ortalama, bu arada şeyden bahsetmiyorum. Yani arabanın sigortası var. Arabanın işte yani trafik sigortası işte kaskosuyla beraber zaten onun milyonlarca çeşidi var. Allah kahretsin. Yani her seferinde bambaşka bir çeşit sigortayla karşılaşıyorsun. Zaten <laughs> sigortayı bir onaylıyorsun, eve geliyor 30 sayfa şey sözleşme. Ulan hangi birini okuyayım da ben bunu, hangi birini anlayayım da hangi birini zaten şey yapayım. İtiraz edeyim ya da etmeyeyim işte, neyse. Şimdi böyle durumlar var. Bir şey daha diyecektim ya, unuttum. Neyse, hatırlayınca ekstra ikinci bölümünü çekerim o zaman bak. Böyle hatırladım. Tüh, bölümden olduk. Ortalama bir Almanya'da yaşayan ortalama Almanya'da yaşayan bir kişinin ortalama 6 ila 7 sigortası varmış. Yani her kişiye 6 ila 7, ortalama 6 ya da 7 sigorta düşüyor. Böyle de acayip bir cennet. Derken bu hava nedir ya? Bugün Temmuz'un 15'i, gerçekten böyle bir rezillik. Ulan insan azıcık güneş koyar bu ülkeye. Neyse. Dikkat edin kendinize.